Hakasya Özerk Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Abakan'da bulunan Hakas Ulusal Müzesi, ziyaretçilere adeta bir açık hava sergisi gibi devasa taş heykellerden oluşan bir koleksiyon sunar. Müzedeki heykellerin büyük bir kısmı, milattan önce üçüncü bin yılın sonlarına tarihlenen anıtsal heykellerdir. Bu heykeller genellikle dikili taşlar şeklinde olup üzerinde çeşitli insan, hayvan ve mitolojik figürler oyulmuştur. Müzedeki en dikkat çekici eserlerden biri Türk halkları kültürüne ait olan taş babalardır. Güçlü bir duruşa, bazen bıyıklı bir yüze sahip olan bu heykeller o dönemin inançlarını ve sosyal yapısını yansıtır. Bu heykeldeki figürün ise insan dünyası ile doğaüstü dünya arasında aracılık eden, gücü ve bilgeliği temsil eden bir baş ruh veya koruyucu tanrı olduğuna inanılır. Yüzündeki insan ifadeleri ve başındaki hayvan pençesi onun hem insanlara hem de hayvanlara ait ruhsal alemlerde bir güce sahip olduğunu gösterir. Bu heykel, iki bin on yılında Göbekli Tepe kazılarında bulunan ve daha sonra çalınan on bir bin altı yüz yıllık heykele oldukça benzemesiyle dikkat çekicidir.